Sevdiklerini zamansız kaybedenlerin bir tarafları hep eksik olur. Sol yanları kanar durur.
Bu kız da kim? Tanıyor musunuz?
Biricik, sana yeni rakip gelmiş gibi gözüküyor.
Rakip ha, bu kız.
O limuzinle okula girdiğinde ne biçim havan olmuştur yani. Aklın varsa bu zengin rolünü oynarsın, bir güzel etinden sütünden faydalanırsın.
Hayır, zengin olduğumu sandığında ne değişecek?
Hadi açın yolu, derse geç kalıyorum.
Ben de derse yetişeceğim sonuçta.
Sabah sabah şaka mısınız siz ya?
Kardeşim sen bu kızla mı kavga ettin?
Soframızın değişmeyen konusu Selim Bey ve yaramazlıkları.
El alemin çocuklarının başarılarına imrenerek izliyorum. Keşke benim oğlum da böyle olsa diyorum.
Ayağını denk al.
Almazsam ne olmaz?
Hiç hoşuna gitmeyecek şeyler olur.
Yengen olur, iyi geçin dediysek kızı al kendine özel hoca tut demedik.
Çok tuhaf bir kız hakikaten.
Ne bekliyordunuz acaba? Limuzinle okula geldi diye gözünüzde büyüttünüz.
Daha önce karşılaşmamış oluşumuz sence de tuhaf değil mi?
Yeni dizi Sol Yanım yakında Star'da.